Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile karşınızdayım sizlere yenilikleri bildirmek için aran çalışıyorum sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim teşkilat dizisinin 4. bölümü TRT1'de yayınlanıyor Ceren birileri tarafından kaçırıldı Bakalım onlar kim diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz videomu. sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.